Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tavukları açacağım. Daha yeni geldim buraya. Civcivlerimde kayıp yok. Onlar annem gibi açmış zaten, yumurtlamış bir tane beyaz olan. Siyah da yumurtluyor. Bakalım grup olmuş. Ne yumurta? Var mı yumurta? Altı da sıcak. Orada da Ligorna Atax var. Bunu dışarı çıkartalım mı? Kalsınlar. O da yumurtlasın. Bir diğerlerini dışarı çıkartalım. Bunları çıkartalım. Hadi çıkalım. Arkadaşlar bir de bunu kedi ısırmıştı buradan. İki yanından. Buradan. İşte. Abimiz zor kurtarılmış. Kediden. Çıkın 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 çıkın. Türkanlılar aldım arkadaşlar. Sizler için. Üç tane. Bunlar ispenç arkadaşlar. Beş parmak. Söyleyeyim. Gördüğünüz arkadaşlar beş parmak. Bunu ben kendi yumurtamdan çıkarttım. Horoz oldu kendi yumurtamdan. Arkadaşlar bakın. Bunun cinsini bilen varsa arkadaşlar söylesin. Ama ibiği daha çıkmamış. Hint galiba. Bu da karma bir şey oluştu. Bu horozla bu horoz kavga etmiyor. Bu da yeni ötmeye başladı. Kavga etmiyor ama. Siz neden olduğunu yorumlarda belirtirsiniz. O yumurtladı mı? Yok, daha yumurtlamamış. Bu demin gurktu kalktı. Lan gurk musun? Tüy çıkıyor tavuk. Gurk ola. Sen yumurta kadar kal, şuralarda altına al. Kızım. Sen niye yalancı gurksun? Hep üstü toprak burada eşiniyorlar. Buralarda arkadaşlar bit mit yok baktım. Bu, bu sinekliği de kapı yapmayı düşünüyorum buraya bir tane. Tam tamına böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İlerideki zamanlar bu civcivlerden sizlere çekiliş vereceğim. İstediğinizde veya bunlardan veya ispenç yumurtaları veya ispenç tavuğu veya horozu. Orada da bir tane kuş var.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolarda kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.